Merhabalar, bu videomuzda size popo protezleri ile meme protezlerinin karşılaştırmasını yapmak istedim. Meme protezi yıllardır çok sık yapılan, dünyada en sık yapılan ameliyatların başında geliyor. Günümüzde popo protezi de çok sıklaştı. Hakikaten bundan 5-10 yıl öncesinde çok nadiren karşılaştığımız popo istemiyle, popo büyütme istemiyle karşılaşan hastalara göre şu an günümüzde oldukça sık bir şekilde hastaların popo büyütme ihtiyaçlarını istekleriyle karşılaşıyoruz ve ben de bu ameliyatı çok sık yaptığımı zaten az çok beni takip edenler biliyorlardır. Şimdi her şeyden önce meme protezi ile popo protezi birbirinden farklıdır. Popoya meme protezi konulmaz. Çünkü yapısı farklı her şeyden önce. Şimdi meme protezlerinde üzeri pürtüklü bir protez tercih ediyoruz genellikle. Popo protezinde ise bunlar düz yüzeyli oluyor genellikle. İçerisindeki jel yapısı biraz daha farklı. Bakın daha böyle bastırıyorum. Yavaş yavaş kalkıyor. Görüyor musunuz şekil olarak? Oysa meme protezi böyle değil. Meme protezi biraz daha farklı. Yani jel yapısı bununki biraz daha katımsı, biraz daha katımsı değil. Bu biraz daha akışkan. Bu ise biraz daha sert bir molekül aslında soracaksınız olursanız. Ve esnekliği yavaş yavaş yerine geliyor. Yine şekil anlamında memede biliyorsunuz yuvarlak ve damla var da popoda yok mu? Evet, popoda da var. Popo protezinde de yuvarlak ve damla şekilli protezler. Bakın yuvarlak damlanın farkını görüyorsunuz, var. Fakat biz hangisini tercih ediyoruz? Tabii ki yuvarlağı tercih ediyoruz. Çünkü popoda kullandığınız damla şeklinde protez eğer birazcık böyle kayarsa, yana doğru kayarsa ciddi asimetrilere sebep olabilir. Düşünün bir tarafta böyle, bir tarafta böyle durduğunu ya da bir tarafta böyle, bir tarafta yine böyle durduğunu, ciddi asimetrilere sebep olabilir. O yüzden ben kendi pratiğimde, kendi yaklaşımımda yuvarlak protezleri tercih ediyorum. Çünkü bunda daha iyi sonuç alıyorum ve poponun şekli bence yuvarlaktır. Yani öyle düşünmek lazım. Meme ile arasındaki en önemli farklardan bir tanesi bu. Yine yerleşim noktasıyla ilgili olarak popo protezini daima kas arasına, yani iki kasın arasına, yani sandviç gibi düşünün, koymak gerekiyor ve ben de bu şekilde yaklaşıyorum. O yüzden de hastalar çok memnun kalıyorlar. Çünkü hissedilmiyor ve protezin en ufak bir şekilde orada olduğunu eğer abartılı bir şey kullanmamışsanız kimse anlamıyor. En önemli şey de zaten her zaman söylediğimiz gibi doğal olması, güzel sonuç vermesi. Tavsiyemiz her zaman kas arası ve yuvarlak protez. En azından tecrübem bunu gerektiriyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.